Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Brawl Stars kutu açma oyunu oynuyoruz. Bu kutu açma oyununda yirmi sekiz karakter var. Böyle arkadaşlar başlayalım kutu açma oyununa. Bakalım karakter geliyor mu ilk kutudan? Çıktı. Kutudan tik çıktı, atıcı çıktı. Güzel. Tik. İkinci kutudan çıkıyor mu? Yine çıktı. Jesse çıktı aynen. Jesse çıktı. Yine geldi sekiz bit. Ben anladım arkadaşlar. üç yazınca çıkıyor ücretsiz kutulardan. Tek sekiz bit ve Bo geldi. Bo güzel karakter. Severim Bo'yu. Bakalım bu kutudan ne çıkıyor? Ve Dynamike çıkıyor. Bu, bu arada arkadaşlar bunlarda e, aksesuar yok bu oyunda. Nita.
Verdiğin kararları
Reklam. iki yazdı. Yine iki. Yine iki. Ana üç mü yazdı? Kod çıkmış. Ben iki, iki sandım. Kod çıktı. Yine üç yazdı ve Bull çıktı. Bull güzel. Shop'ta ne var? Aa, burada altına taş falan da alabiliyoruz. Ama Brock çıktı, Brock. Görmedim. Devam edelim kutu açmamıza. Ve Rosa çıktı arkadaşlar. Ben bu serinin devamını getireceğim. Bu karakterleri fırlamaya çalışacağım sizin için. Yine bu kadardı. Ben unutmayın. Bay bay.